Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Özge Yağız'ın ve Gökberk Demirci'nin muhteşem görüntülerle karşınızdayız. Birçok karaktere can veren muhteşem oyuncularımızın yepyeni güzel karelerinin devamlı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve beğeni yapıp bol bol yorumlar yazmayı unutmayın. Bildirim butonlarını açın ki güzel karelerle karşınızda olaq. Hoşça kalın arkadaşlar, bizden bu kadar.